Merhaba 8. sınıflar, bu dersimizde bilimsel gösterimle ilgili soru çözümleri yapacağız. Bilimsel gösterimle ilgili sorular çözmeden önce konuyu çok kısa bir şekilde anlatacağım. Daha sonra sorularımıza geçeceğiz. Fakat konuyu anlayabilmemiz için öncelikle üslü sayıları iyi öğrenmiş olmamız gerekiyor. Daha sonra geçen dersimizde öğrendiğimiz çok büyük ve çok küçük sayıları da güzel bir şekilde kavramış olmamız gerekiyor. Çünkü bilimsel gösterimde de geçen ders yaptığımız gibi sayıları onun kuvvetleri şeklinde göstereceğiz. Dolayısıyla bu konuları eğer biliyorsak ben kısaca bilimsel gösterimi anlatıyorum ve hemen sorularımıza geçiyorum. Şimdi bilimsel gösterimde sayıları onun kuvvetleri şeklinde göstermek için şunu yapacağız. Öncelikle şu sayıyı baz alalım. Şimdi bu sayıyı ben onun kuvvetleri şeklinde gösterirken ne yaparım? 512'yi alırım. Değil mi? 512 çarpı derim. Sonra sıfırları sayarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sıfır var derim ve 10 üssü 6 şeklinde sayımı yazarım. Doğru mu? Evet, doğru. Peki başka birisi gelir ve der ki ben sayıyı şu şekilde yazmak istiyorum. Doğru mu? 5120 çarpı 10 üssü 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde saydım ve 10 üssü 5 yazdım. Evet, bu da doğru. Diğer kişi geldi ve dedi ki ben 51.200 şeklinde sayıyı yazdım ve 10 üssü 4 şeklinde gösterdim. Evet, bu da doğru. Dolayısıyla bilimsel gösterimde artık sayıları daha dar bir banta indirmek aslında amaç. Dolayısıyla bilimsel gösterimde sayıları biz şu şekilde gösteriyoruz. A çarpı 10 üssü n ise eğer burada göstereceğimiz sayı. Biz A'yı sadece 1 ve 10'un arasında bir değer alıyoruz ve burada n de ne olacak? N de tam sayı olması gerekiyor. Şimdi tabi burada 1 de dahil bu şekilde 1'den 10'a kadar bir sayı seçiyoruz. Dolayısıyla ben burada eğer bu sayıyı bilimsel gösterim şeklinde gösterirsem o zaman bunlardan hiçbiri doğru olmadı, değil mi? Çünkü burada onun katsayısı olan A ne olacak? 1 ve 10 arasında olacak bir kere. Yani ben burada onun kuvveti olan sayıyı şunu kapattığımda burası 512 ise eğer bu bilimsel bir şekilde gösterilmiş değil. Peki bilimsel gösterim haline nasıl getirebiliriz bunu? Ben sayıyı şu şekilde gösteririm. 5,12 çarpı 10 üssü 8 derim. Yani sayıyı ne yaptım? 1, 2 basamak küçülttüm ve kuvveti de 2 basamak, onun kuvvetini de 2 basamak büyütmüş oldum, değil mi? Dolayısıyla artık bu sayım benim ne olmuş oldu? Bilimsel gösterim şeklinde gösterilmiş oldu.
Tekrar söyleyelim. Buradaki 10'un kuvveti 1 ve 10 arasında bir sayı seçilmiş oldu ve üstü de ne olmuş oldu? Tam sayı olmuş oldu. Peki buraya bakalım. 0 tam 10.000'de 23 sayısı var değil mi? Ben bunu bilimsel gösterim olarak gösterirken ne yapacağım? Sayıyı sağa doğru kaydırmaya başlayacağım. Pardon, virgülü sağa doğru kaydırmaya başlayacağım. Virgülü sağa doğru kaydırırken 1, 2, 3 basamak kaydırdım. 2 tam 10'da 3 oldu değil mi? 2 tam 10'da 3 1 ve 10 arasındadır. Dolayısıyla evet, bilimsel gösterim olarak ifade etmeye hazırım. Peki onun üstüne kaç koyacağım? 1, 2, 3 basamak sayıyı ne yaptım ben burada? Büyüttüm. Dolayısıyla burada ne vardı? 10 üssü 0, yani 10 üssü 0 1'di. Dolayısıyla burada 10 üssü 0 vardı. Kuvvet 0'dı. O zaman ne olacak? Kuvvet küçülecek. Kaç basamak küçülecek? 1, 2, 3 basamak burayı büyüttüysem bu da 3 basamak küçülecek. Dolayısıyla 10 üssü eksi 3 olmuş olacak. Peki 4375 tam 10'da 1 sayısı. Yine bilimsel olarak ifade etmeye çalışıyorum. A'yı, yani onun katsayısını 4, 1 ve 10 arasında seçmem lazım. Dolayısıyla ne yapacağım? Virgülümü şuradan aldım. Sola doğru kaydırıyorum. Sayımı küçültüyorum. 1, 2, 3 basamak sayıyı küçülttüm. Buraya geldi. Yani buradaki katsayı ne oldu şu anda? 3, 7, 5, 1. Bu şekilde 1 ve 10 arasında oldu. Kaç basamak küçülttüm? 1, 2, 3 basamak küçülttüm. Dolayısıyla burada 10 üssü 0 vardı. Burası da ne oldu? Kuvvet 3 basamak büyümüş oldu ve 10 üssü 3 olmuş oldu. Peki buraya baktım. Şimdi burada da yine 1 ve 10'dan küçük bir sayı var. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bunu büyütüyorum. 1, 2 basamak büyüttüm ve 8 tam %73 yaptım katsayıyı. Evet, 1 ve 10 arasında oldu. Peki ne yapacağım? Sayıyı büyüttüğüm için burada 10 üssü 0 vardı. O zaman kuvveti 2 basamak küçülteceğim. Dolayısıyla 10 üssü eksi 2 olarak bunu da bulmuş olacağım. Bilimsel gösterim bu şekilde. Bu sayfamızda 2 adet sorumuz var. İlk sorumuz şöyle: aşağıdaki işlemlerin sonucunu bilimsel olarak ifade edelim demiş. Şimdi burada toplama ve çıkarmalarımız olduğu için ne yapacağız? Onun kuvvetlerini birbiri cinsinden yazacağız ki toplama ve çıkarmaları rahatça yapalım. Öncelikle bilimsel gösterim olabilecek şekilde düşünelim. Yani burada 3 çarpı 10 üssü 7 var. Zaten bu bilimsel olarak gösterilmiş. Dolayısıyla bu 5000 çarpı 10 üssü eksi 10'u da ona benzetmeye çalışalım. O zaman ne yapalım? 5000'i 1, 2, 3 basamak küçültelim. Onun kuvvetini de 3 basamak büyütelim. Bakalım ne olacak? 3 çarpı 10 üssü eksi 7 artı 5 çarpı 10 üssü ne oldu burası? O da eksi 7 oldu. Gayet de güzel oldu. Şimdi buraya bakalım. Bu da yine bilimsel olarak gösterilmiş zaten. 6,8 çarpı 10 üssü eksi 7. Ve yanındakine bakalım. Eksi demiş. 1, 2, 3 basamak küçülttüm.
Ama hala bilimsel olmadı. O zaman 4 basamak küçülteyim. Yani 4,8 çarpı. Burada 4 basamak küçülttüğüm için kuvveti 4 basamak büyütüyorum. Dolayısıyla ne oldu? Burası da eksi 7 oldu ve çok da iyi oldu. Çünkü bunları hepsini 10 üssü eksi 7 parantezine alıp ne yapacağım? 3 artı 5 ve ne yapacağım burada da? Pardon, şurada 10 üssü eksi 7 olacak. 10 üssü eksi 7 parantezine aldım. Burada 6,8 eksi 4,8 olmuş oldu. Şimdi bunlar sadeleşti. Ne kaldı geriye? 8 bölü, burada 6,8'den 4,8 çıkarsa 2 kalır. 8 bölü 2'den burası 4 çıktı. Bilimsel gösterim olarak ifade edelim demiş. Bilimsel gösterim olarak ifade ettiğimde burası ne olur? Bu zaten 1 ile çarpılmış hale. Yani 4 çarpı 10 üzeri 0 olarak gösterebiliriz. Diğer sorumuz şöyle: 0,00072 çarpı 10 üssü 6 sayısının bilimsel gösterimi x çarpı 10 üssü y ise demiş. X eksi y'nin bilimsel gösterimi nedir? Şimdi öncelikle ne yapacağız? Şu onun kuvveti şeklinde gösterilen sayının katsayısını 1 ve 10 arasında seçmeye çalışacağım. Dolayısıyla burada sayımı ne yapacağım? Büyüteceğim. Bakalım kaç adım büyütmem gerekiyor? Virgülü kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak kaydırdım. Yani 7,2 çarpı 7 basamak büyüttüysem sayıyı burası 7 basamak küçültecek. Yani 10 üssü eksi 1 olmuş olacak. Bu neye eşitmiş? X çarpı 10 üssü y'ye. O zaman burada x nedir? X 7,2 ve y nedir? Y de eksi 1'dir. Şimdi burada ne diyor? X eksi y'nin bilimsel gösterimi. Yani 7,2 eksi eksi 1. Çünkü x eksi y diyordu. X eksi y ne olmuş olacak? 7,2. Burada artı 1 olur. O zaman 8,2 olur. 8,2'nin bilimsel gösterimi nedir? 8,2'nin bilimsel gösterimi yine yukarıda olduğu gibi 8,2 çarpı 10 üssü 0 olmuş olur. Bu sayfamızda yine iki adet sorumuz var. İlk sorumuz şöyle: 0 tam %3 kilometre karelik bir alanın kaç milimetre kareye eşit olduğunu bilimsel olarak ifade edelim demiş. Öncelikle kilometre kareden bakalım milimetre kareye kadar kaç basamak gitmemiz gerekiyor? Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare vardı, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kareye doğru ne yapmamız lazım? Büyümemiz lazım. Peki her büyümede ne yapacağız? Kaçla çarpacağız biz aşağı doğru indikçe? Biliyorsunuz kilometre kareden hektometre kareye 100. Daha sonra hektometre kareden dekametre kareye 100 çarparak gidiyorduk değil mi? Yani Büyük kilometre kareden büyük alandan küçük alana doğru giderken ne yapıyorduk? Çarparak gidiyorduk. Peki burada kaç basamak var bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak ineceğiz aşağı. Peki her basamakta kaçar sıfır var? Bakın ikişer sıfır var. Yani toplam burada kaç sıfır olacak? 12 adet sıfır olacak. Yani dolayısıyla biz burada 0 tam %3 kilometre karelik bir alanı milimetre kareye çevirirken kaçla çarpmam lazım? 10 üssü 12 ile çarpmam lazım. Değil mi? Dolayısıyla yani ne yapıyorum? 0 tam %3 kilometre kareyi 10 üzeri 12 ile çarpıyorum. Peki bizden ne istemişti? Bilimsel olarak ifade edelim demişti. Dolayısıyla burada 0 tam %3'ü ne yapacağım? 1, 2 basamak büyüteceğim ve 3 yapacağım. Çünkü 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. Bunu da o zaman ne yapacağım? 2 basamak küçülteceğim. 10 üssü 10 milimetre kareye eşittir diyeceğim. Diğer sorum şöyle. Işığın 1 saniyede aldığı yol yaklaşık 3 çarpı 10 üssü 8 metre ise 1 saatte aldığı yolun bilimsel gösterimini soruyor. Şimdi 1 saniyede 3 çarpı 10 üssü 8 metre yol alıyormuş. Bize 1 saatte aldığı yolun kaç metre olduğunu soruyor bilimsel olarak. Peki öncelikle ne yapacağız? Bunlar aynı cinsten değil. Dolayısıyla ben 1 saati saniyeye çevirmeliyim. Peki 1 saat kaç dakikadır? 60 dakikadır. 60 dakika kaç saniyedir? 60 saniyedir. Dolayısıyla bunları çarparsam eğer 1 saat ne olmuş olur? 3600 saniye olmuş olur. Dolayısıyla 1 saatte o zaman ne kadar yol alacak? Hemen bakalım ne yapmamız lazım? 3600 ile 3 çarpı 10 üssü 8'i çarpmamız lazım. Peki hemen çarpalım. 36 çarpı 3 108, 2 de 0 vardı, çarpı 10 üssü 8 oldu. Peki şimdi ne yapacağım? Bilimsel olarak ifade etmem lazım. Dolayısıyla bunu kaç basamak küçülteceğim? 1 ile 10 arasına getirmek için 1, 2, 3, 4 basamak küçülttüm. 1 tam %8 oldu. O zaman burayı 4 basamak büyüteceğim. Bu da 10 üssü 12 olacak. Yani 1 tam 10'da 8 çarpı 10 üssü 12 metre olmuş oldu. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.